Merhaba arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Çok güzel bir video ile yine sizlerleyiz. Sen Çal Kapımı dizi oyuncuları final heyecanı yaşadılar ve final görüntülerini sizlerle paylaşmaktayız. Halay çeken çok güzel oyuncularımızın hepsi muhteşem gözüküyor arkadaşlar. Sen Çal Kapımı ekibi hepsi bir arada ve alay çekerek çok güzel görüntülerle ekranlara gelmiş oldular. Okudular, oynadılar ve dizileri son bulsa da yine arkadaşlıkları hep uzun süre beraber sürecek arkadaşlar.